Şimdi Galatasaray deplasmanda oynadığı Ankaragücü maçından hakikaten yaralı çıktı. O sekiz maçlık bir galibiyet serisi vardı.
Evet.
Onu yitirdi. Fakat şöyle bir durum var asıl düşünülmesi gereken Galatasaray cephesinde son haftaların flash ismi Mustafa Muhammed cezalı duruma düştü. Şimdi diğer tarafta Sivasspor var. Onlar da lige odaklandıktan sonra biraz hareketlenmeye de başladılar. Ee, sanki haftanın maçlarından bir tanesi olacakmış gibi hissediyorum Ozan. Ne dersin?
Zor bir maç olacak tabii ki. Fenerbahçe çok iyi oynamıyor. Fenerbahçe henüz yani sezon bitecek neredeyse ideal on birine bir türlü oturtamadığı için problem yaşıyor. Oyun olarak da problem yaşıyor. Konya İlhan Palut geldikten sonra çıkışa geçti.
Çift Santrfor programına hoş geldiniz. Geçtiğimiz programda ben yetişemediğim için küçük bir yanlış anlaşılmadan dolayı koştur koştur olmadığı için seni tek başına yaptı. Sonra da demiş ki tek santrfor. Şimdi çift, çift santrfora yeniden döndük. Bu kez karşımda Ozan var. Ozan hoş geldin.
Teşekkür ederim. Genç golcü Semih geldi. Yedek santrafor olarak.
<laughs> Yalnız emekli oluncaya kadar da genç Semih kaldı ya. Şimdi e,
Ne güzel işte adamın e, yetmiş yaşına kadar genç Semih. Lakabı süper.
hakikaten ya ne kadar güzel. Bir insanın olabilecek en güzel şeylerden bir tanesidir. Şimdi çok fazla zamanımız yok. Çünkü senin yoğun bir programın var. Seni izliyoruz. Yayınların, canlı yayınların. Ya sen meşgul bir insansın Ozan'cığım. Seni çok <laughs> tutmak istemiyorum.
Estağfurullah. Estağfurullah.
yirmi dokuzuncu haftayı şöyle bir masaya yatıralım istiyorum. Ne dersin? Denizlispor Malatyaspor'la başlayalım mı?
Tabii ki.
altı Mart Cumartesi günü saat on altıda güzel bir mücadele bizleri bekliyor.
Başlayalım.
Denizlispor'un şöyle bir avantajı var. Bay geçti, dinlendi. Ee, son olarak da Beşiktaş maçını üç sıfır kaybetmişti ama e, iç sahada yedi puan toplayabildi. Düşme hattında da bulunuyor Denizlispor. Galibiyete ihtiyacı var. Keza Malatyaspor'un da öyle. Biraz zorlu bir mücadele olacak sanki. Son sekiz haftada kazanamayan Yeni Malatyaspor'un da otuz bir puanı var. Ne diyorsun bu maç için?
Ama senin dediğin gibi zor bir maç. Şimdi sportif direktör Ali Ravcı ile çıkıyor Yeni Malatyaspor e, sahaya Hamza Hamzaoğlu sonrası. Ama yani değişen çok fazla bir şey yok oyun anlamında. E, Denizlispor biraz daha mücadeleci. Rodallega ile bir adım öndeymiş gibi gözüküyor. E, iddaa açısından tercihim benim burada ilk yarı beraberliği olacak Deniz. E, Yeni Malatyaspor maçında ama çok zor maç gerçekten.
Hı hı.
Tahmini çok zor bir maç.
Zor bir maç daha var saat on dokuzda. Yine aynı gün cumartesi günü saat on dokuzda Beşiktaş'la karşı karşıya gelecek. Şimdi Beşiktaş Anadolu turunda diyebilirim. Bir Malatyaspor'la oynadı. Şimdi Gaziantep'e oradan geçiyor. otuz sekiz yaşındaki Atiba'ya maşallah diyelim. Onlar da Malatyaspor'u bir sıfır Atiba'nın golüyle, otuz sekiz yaşındaki Atiba'nın golüyle yendiler. E diğer tarafta da Şumudika'dan sonra biraz böyle kendini toparlamaya çalışan oyuncu bazında teknik e, teknik takımda kendini toparlamaya çalışan bir Gaziantep var. Sanki Gaziantep bu hafta Beşiktaş'ı zorlayacakmış gibi hissediyorum ben. Sen ne dersin?
Bana da çok öyle gelmiyor ya. Şimdi on kişiyken Gençler Birliği'ni yendiler ama rakip başkası olsaydı çok kolay o sonuca ulaşabileceklerini zannetmiyorum. Gençler Birliği e, bir sıfır öndeyken, rakip on kişiyken inanılmaz bireysel hatalar yaptılar. E, üstüne e, Gaziantep açısından baktığımızda olaya Mirallas adeta sabote etti takımını. Yani durup dururken rakibine tekme attı, kırmızı kart gördü. Bu cezası nedeniyle forma giymeyecek ama yani ritme girdi ve bu maçlarda hata yapmıyor yani.
Hı hı.
Orta sahada e, değişiklikler yaptı da Sergen Yalçın orta üçlüde çok fazla değişen bir şey olmuyor Beşiktaş'ta.
Hı hı hı.
Bir Aboubakar sıkıntısı var. Çıkarken e, işte el kol hareketlerinde bulunmuştu Sergen Yalçın'a. E, bakalım Sergen Yalçın Aboubakar'a karşı nasıl bir tepki verecek, daha doğrusu nasıl bir karar verecek, e, ona küçük çaplı bir ceza verecek mi yoksa konuşarak problemi halledecekler mi, onu göreceğiz. Ama ben Beşiktaş'ın hata yapacağını düşünmüyorum.
Hı hı.
Beşiktaş bence yakın.
Kolay mı alacak bu maçı diyorsun?
Yani kolay olmasa da kazanacaktır diye düşünüyorum. Dört maçtır gol yemeden kazanıyorlar.
Kolay olmaz.
E, ligde yani benim için
Hiç keskin bir şey yok orada. <laughs>
zoru kolayı yok.
Güzel.
Bence kazanacak. E, şunu söyleyebilirim. Yani zorlansa da ikinci yarıda daha fazla gol atma ihtimali yüksek. Yani şöyle bir tercih de yapabiliriz bu maçta. Ev sahibi hangi yarıda daha çok gol atar? İkinci yarıda. Beşiktaş kilidi ikinci yarıda da açabilir Gaziantep maçında.
Tamam peki. Güzel, heyecanlı bir karşılaşmaya daha götüreceğim. Pazar günü saatler on üç otuzu gösterdiğinde Karagümrük Ankaragücü'nü ağırlayacak. Ankaragücü motivasyonu yüksek. Yani Hikmet Karaman gelmesiyle böyle daha bir istekli yapıya da büründü aslında. Galatasaray karşısında da alınan galibiyet mutlaka moral, motivasyon olmuştur. Puanını da yirmi üç yaptı ama karşısında gerçekten takımında kaliteli oyuncular bulunan bir kulüp var. Karagümrük. E, bence güzel bir karşılaşma olacak. İlk yarıyı hatırlamayanlar için hemen hatırlatayım. Da ligin sezonunun ilk yarısında oynanan maç iki iki berabere bitmişti. Sanki bu karşılaşma için karşılıklı gol var diyebiliriz Ozan. Ne dersin?
Vallahi sana katılıyorum Deniz. Ee, ben de bu maç için karşılıklı gol var düşündüm. Hani Karagümrük ilginç bir takım. Lige geldiler. Toplama bir takım. Hemen e, senin de dediğin gibi kaliteli yabancı oyuncular aldılar.
Adapte oldular.
Kalitesiz, kalitesizlerle de e, uyum sağlayamayanlarla da e, devre arasında yolları ayırdılar. Yeni takviyeler yaptılar. Buna rağmen e, ligin üst sıralarını zorlamaya devam ediyor. Ankaragücü de Galatasaray galibiyetiyle morallendi. Ligde kalma adına e, umutlarını arttırdı ama yani Galatasaray maçında da gördük. Savunmada e, çok hatalar yapmaya devam ediyor Ankaragücü. Bireysel hatalar yapmaya devam ediyor. Tam Deniz Satar'ın dediği gibi ben de katılıyorum ona, karşılıklı gol var maçı.
Peki. Madem Ankara'dayız, serbest çağrışım Ankaragücü demişken Gençler Birliği ile devam edeyim. Çünkü on altıda da onların karşılaşması var. Gençler Birliği Başakşehir'i ağırlıyor. Ya Gençler Birliği'ne çok üzülüyorum. Yani Süper Lig'de olmasını istediğim takımlardan bir tanesi. Son on haftada sadece iki puan alabildi Gençler Birliği. Yani korkunç bir istatistik bu. Ya özellikle son oynanan Gaziantep maçında yakalanan fırsatların ya değerlendirilememesi, savunmada yapılan basit hatalar. Ya hakikaten Gençler Birliği taraftarı değilim ama çok üzüldüm, kahroldum. Ya başı da gerçekten sakatlıklarla dertte. Gençler Birliği ile özdeşleşen isimler yok. Yani Stancu yok, Sio yok, Mustafa gibi oyuncuların oynaması beklenmiyor. E diğer tarafta da Aykut Kocaman'la biraz böyle serzenişe geçen, biraz kendini toparlayan bir Başakşehir de görüyoruz. E, henüz ligde galip gelememiş Aykut Kocaman'ın ekibi. Aynı zamanda böyle arada da istatistiklerime bakıyorum.
Evet.
E, Vişça'da idmanlara başlamış. Son maçta Demba Ba beraberlik golünü atmıştı. Ne dersin? Kim, kim şeytanın bacağını kıran kim olacak? Bence bu karşılaşmada bir takım kazanacak. Ben bu karşılaşmada beraberlik beklemiyorum.
O zaman Başakşehir kazanacak diyelim. Çünkü hani özellikle e, Konyaspor maçının ikinci yarısında biraz daha fazla pozisyona girdiler. Aykut Kocaman e, takımının Aykut Kocaman takımından beklentilerimizden daha fazla pozisyona girdiklerini söyleyebiliriz. Ama A planlarının hala yanlış olduğunu düşünüyorum. Daha doğrusu Aykut Kocaman'ın A planının her zaman olduğu gibi yanlış olduğunu düşünüyorum. Geri e, düştükten sonra daha fazla pozisyon buldu E, Başakşehir. Fenerbahçe'deyken de bu durum böyleydi Aykut Kocaman adına. Ama Başakşehir'in artık e, Aykut Kocaman'la çok fazla vakit geçirdiğini, artık e, teknik direktörle futbolcuların yavaş yavaş birbirini anladığını düşünüyorum. E, Konyaspor maçının ikinci yarısı da e, en azından son yirmi dakikası da referans olacaktır. E, Gençler Birliği çok hata yapıyor savunmada, inanılmaz bireysel hatalar yapıyor. Bence Aykut Kocaman'ın ilk Başakşehir galibiyetinin vakti geldi diye düşünüyorum.
Hı hı.
Peki. Hatayspor aynı saatte Hatayspor'da Kayserispor'u ağırlayacak. Kayserispor böyle biraz hareketlenmeler başladı. Onlar da Rizespor'u yenmeyi başardı. Ya düşme hattıyla arasında iki puanlık bir fark var. E diğer tarafta Hatay'a bakıyoruz. Bu Penza son maçta kolundaki sakatlığa rağmen görev yaptı. E, güzel bir maç olacak sanki Antakya Atatürk Stadı'nda.
E, zevkli maç olacak tabii. Kayserispor şimdi Dan Petrescu'yu da gönderdikten sonra yardımcı antrenörle sahaya çıktılar ve iki bir kazandılar. E, daha önce de yardımcı hocayla kazanmışlardı. E, Hatayspor Lig'in flash takımı, anlatmaya gerek yok. Yani devamlı hücumu düşünüyorlar. E, Sivasspor deplasmanında alınan bir birlik beraberlik ki teknik direktör Ömer Ardondo dedi. E, ilk yarıda iki sıfır, üç sıfır farklı e, mağlup duruma da düşebilir. Her zaman iyi oyun olmuyor. Dolayısıyla buradan aldığımız puan da iyi dedi. Bence de haklı. E, arada futbolcuların e, en azından bu kadar kötü oynama hakkı olduğunu düşünüyorum Hatay adına. E, ama Kayseri maçında yeniden eski futbolunu ortaya koyacaklardır diye düşünüyorum. E, zevkli ve gollü bir karşılaşma düşünüyorum.
Hı hı.
İki buçuk üstü.
Ve renkli bir karşılaşmalardan bir tanesi olacağını düşündüğüm diğer mücadele götürüyorum. Galatasaray Sivasspor maçına. Şimdi Galatasaray deplasmanda oynadığı Ankaragücü maçından hakikaten yaralı çıktı. O sekiz maçlık bir galibiyet serisi vardı.
Evet.
Onu yitirdi. Ya averaj, averajı korusa da Beşiktaş'ın eksik maç nedeniyle avantajının bir kısmını yitirdi, yitirdi diyebiliriz. Fakat şöyle bir durum var asıl düşünülmesi gereken Galatasaray cephesinde son haftaların flash ismi Mustafa Muhammed cezalı duruma düştü. E, onlar yani Galatasaray biraz yarasını yaşıyor. Bugün de yaşıyor. Şimdi diğer tarafta Sivasspor var. Onlar da lige odaklandıktan sonra biraz hareketlenmeye de başladılar. E, sanki haftanın maçlarından bir tanesi olacakmış gibi hissediyorum Ozan. Ne dersin?
Yani bence de öyle, haftanın en kritik karşılaşmalarından bir tanesi. Şimdi Galatasaray o sekiz maçlık galibiyet periyodunda da e, beş altı maçta çok iyi oynamadı Deniz. Buna rağmen kazanmayı bildi.
Hı hı.
Yani şampiyonluğa giden takımlar kötü oynarken de kazanmayı bilen takımlardır ama Ankaragücü maçının sonrası önemli. E, normal şartlarda bu verilen kararlar eşliğindeki haksız olduğunu düşünüyor Galatasaraylar kararlar karşısında. Fatih Terim'in e, bu tip maçlarda çok atıldığını gördük.
Hı hı.
Sakin kaldı Fatih Terim. E, çünkü onun takımının başında olmadığı maçlarda Galatasaray'ın önceki senelerde nedenli sıkıntılar çektiğini, e, geçtiğimiz sezonda Fatih Terim'in yedek kulübesinde olmadığı maçlarda bocaladığını gördük. Şimdi Mustafa Muhammed tabii ki çok önemli bir transfer, önemli katkı yaptı. Onun yokluğunda sıkıntı çekeceklerdi belki ama Falcao iyileşti. Onunla başlar mı bilmiyorum. Belki Babel'le başlar e, santrafor bölgesinde. Ama Fatih Terim genelde iyi giden takımı bozmuyor. Mağlup olan takımı muhakkak değişiklik yapıyor. Ben mesela Kerem Aktürkoğlu'nu ilk on birde bekliyorum Sivasspor karşısında. Ee, ben Galatasaray'ın kazanacağını düşünüyorum.
Peki. Trabzonspor'da Alanya'yı ağırlayacak. Fenerbahçe maçını bir sıfır kaybetmişti Trabzonspor sahasında. O yedi maçlık galibiyet serisini de yitirmişti. Ee, Abdullah Avcı'nın ekibi hafta içi fikstüründe Kasımpaşa ile deplasmanda oynadıktan sonra Alanya ile evinde karşı karşıya gelmiş olacak. Ne diyorsun? Onlar da e, Karagümrük'e iki sıfır kaybetti. Hafta içi Göztepe ile karşı karşıya geliyor.
E, Göztepe maçı da bir bir sonuçlandı. Trabzonspor e, Bakasetas'ın golüyle iki bir kazandı. Şimdi e, Trabzonspor Alanya'dan aldığı Bakasetas Alanyaspor karşısına çıkacak. Bu açıdan e, ilginç bir karşılaşma olacak. Trabzonspor Alanyaspor mücadelesi.
Bir şey söyleyeceğim. Alanyaspor'un deplasman fobisi var diyebilir miyiz? Yani son dokuz deplasman maçında kazanamadılar. Sence bu sefer kıracaklar mı şeytanın bacağını, yoksa sağlam bir Trabzonspor mu olacak? Karşılıklı gol olur bence bu karşılaşmada.
Valla ben de valla tribünde taraftarın olmadığı dönemde deplasman zorluğunu çok fazla anlamıyorum. Tabii ki bir seyahat zorluğu var, o kadar. Onun dışında da çok fazla bir zorluk olduğunu düşünmüyorum. Psikolojik açıdan baktığımızda.
Ama bir şey söyleyeceğim. Mesela sen bir şehire gittiğinde haleti ruhiyen değişmiyor mu? Ben mesela şuradan Antalya'ya gittiğimde o bir gün sanki böyle on gün gibi geliyor. Bir değişiklik oluyor gerçekten. Psikolojik olarak yaşıyorlardır bence. Yani sadece seyirci odaklı değildir, değil mi? Düşündüm ya.
Bu oyuncular ama doğduğundan beri devamlı seyahat ediyorlar. Yani kendi evlerinde o kadar uzun.
<laughs> Diyorsun ki sen kırk yılda bir ediyorsun, sen bir ayda bir seyahat ediyorsun. <laughs> Sana dokunabilir ama onlara dokunmaz mı diyorsun o zaman?
Bence aynen öyle. Yani e, sen bile alışmışsındır da o senin dediğini ben yaşayabilirim. Ben daha çok İstanbul'dayım. E, ama futbolcuların bunu yaşayacağını <laughs>
Garibanın yüzü gülür mü? <laughs> Ne peki? Peki o zaman.
çok fazla futbolcuların e, bu sıkıntıyı yaşayacağını düşünmüyorum.
Antalya yaşayacağını düşünmüyorsun.
Sana katılıyorum. Ben de burada karşılıklı gol olacağını düşünüyorum.
Peki. Antalya'ya gidelim madem. Bak ne desem serbest çağrışım, onunla devam ediyoruz. Antalya dedim, Antalya ile devam edelim. Kasımpaşa'yı ağırlayacak onlar da bu hafta. Ee, Kasımpaşa hafta içi Trabzonspor'la oynadıktan sonra bu maça çıkacak. Ya Fuat Çapa'nın ekibi son dönemde çok formda değil. O Fuat Çapa ekibini bir türlü göremiyoruz. Ersun Yanal da o e, Hatayspor'u hatırlarsın, o böyle çoklu hatırlamayacakları bir mağlubiyetten sonra bir topladılar, bir topladılar yani kendilerini.
Evet. Altı
Çok güzel bir şekilde topladılar. Ne diyorsun? Kasımpaşa'yı mağlup edebilir mi? Karşılıklı gol olur mu bu?
Senin dediğin gibi Antalyaspor o maçtan sonra bir karar verdi. Tamamen savunma futboluna yöneldi. Galatasaray maçıyla başladı. O sıfır sıfırlık maçla başladı. E, kontrollü, çok fazla risk almadan, çok fazla açık vermeden bir tane atayım bana yeter mantığıyla oynamaya başladı ve maçları da genelde zaten baktığımız zaman çok düşük skorlu geçiyor.
Hı hı.
iki buçuk altı maçların sayısının oldukça fazla. Kasımpaşa yani her şartta hücumu düşünen, e, maçları oldukça zevkli geçen bir takım. Şimdi iki tane farklı e, futbol yapısı karşı karşıya gelecek. Kim ağır basacak? Ben şöyle düşünüyorum. Ben Kasımpaşa'nın bu maçta iki gol atmasını bekliyorum. Deplasman bir buçuk gol üstü.
Peki. Şimdi e, Beşiktaş bana göre sürekli ya Antalya ile oynuyor ya Galatasaray'la, şeyle, e, Konya'yla, tamam mı? Sürekli mesela her üç haftada bir sanki Beşiktaş ya Antalya'ya ya Konya'ya gidiyor. E, mesela Galatasaray sürekli Sivas'la oynuyormuş gibi geliyor. Fenerbahçe'de sürekli Konya'ya gidiyormuş gibi geliyor. Ki bu hafta <laughs> gidiyor, hafta sonu gidiyor saat on dokuzda. Zor bir maç olacak, kritik bir maç olacak. Ne dersin?
Zor bir maç olacak tabii ki. Fenerbahçe e, çok iyi oynamıyor. Bir, bir ara Erol Bulut'un e, gönderilmesi gündemdeydi. Tabii ki kulüpten böyle bir açıklama gelmedi ama konuşulanlar buydu. Fenerbahçe henüz yani sezon bitecek neredeyse ideal on birine bir türlü oturtamadığı için problem yaşıyor. Oyun olarak da problem yaşıyor. E, Konya İlhan Palut geldikten sonra çıkışa geçti. Yani şu Denizli'yi yendiler, Yeni Malatya'yı yendiler, Gaziantep'e, Başakşehir'le berabere kaldılar. sekiz puan, önemli bir puan aldılar. Düşme hattından e, uzaklaşmış bir Konya takımı var. İstanbul'da da Fenerbahçe'yi iki sıfır yenmişlerdi. Geçtiğimiz sezonda dokuz kişi kaldıkları maçta Fenerbahçe'nin belki de tarihin en kötü futbollarından birini oynadığı karşılaşmada dokuz kişi Konya'yı gol atamamıştı ve bir sıfır mağlup olmuştu. Üst üste iki tane Konya galibiyeti var iki takım arasındaki maçta ama ben Fenerbahçe'nin bu kez kazanacağını düşünüyorum.
Ve haftanın son mücadelesi Göztepe Erzurum karşılaşması. İzmir ekibi, Erzurum ekibi karşı karşıya bir Doğu Batı sentezi olacak. Ortaya güzel bol gollü bir şey çıkacak mı acaba <laughs> Ozan, ne dersin?
Valla olabilir. Ünal Karaman yönetiminde üst üste üç galibiyet sonrası Alanya'yla da berabere kaldı. dört maçta on puan. iki sıfırda yakalayabilecek pozisyonu buldu Alanya karşısında. E, ama e, bir puan da bir puandır Göztepe açısından. Oldukça rahatladılar. Düşme hattıyla artık tamamen ilişkisini kesti diyebiliriz Göztepe açısından. Erzurum'a baktığımız zaman onlar biraz e, düşüş yaşamaya başladılar. Ben burada e, Göztepe'nin futbolunu beğeniyorum. Çünkü Ünal Karaman geldikten sonra gerçekten e, kaleci sahada mücadele eden on futbolcunun onu da koşuyor. Rakibe e, göz açtırmıyor.
Hı hı.
Çok tempolu bir Göztepe görüyoruz. Ben Göztepe'nin e, galip gelmesini bekliyorum bu karşılaşmada.
Peki. Böyleydi maçlar. Ozancığım yorumuna sağlık, sohbetine sağlık. Çok teşekkür ediyorum. Bundan sonraki, bu yayından sonraki yayında da sana başarılar diliyorum.
Ben teşekkür ederim.
İyi yayınlar. Efendim biz ayrılan sürenin burada sonuna geldik.
Çok teşekkürler.
Haftaya görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.